Zonguldak'ın bütün çöpünün biriktirilmiş olduğu e, Kozlu sahili dediğimiz noktada benzin istasyonlarının karşısındaki çöp depolama alanındayız. E, beş altı yıldır iyi bir gelişme olarak buraya artık e, çöp boşaltılmıyor, atıklar gelmiyor artık. E, belediye Bakacakkadı mevkiinde bir tesis yaptı. Oraya gidiyor çöpler. Bu sevindirici bir gelişme. Ama e, burada çok uzun yıllar biriktiği için çöpler üzerine toprakla kapatılmış olsa da denizin çok içinde gördüğünüz gibi dalgada, rüzgarda, her fırtınada daha doğrusu dalga olduğu zaman ki Karadeniz biliyorsunuz çoğu dalgalıdır hava. Buradan dalga deniz o bizim çöplerimizi alıyor, sahillere taşıyor. Bu çok ciddi bir sorun ve bunların içinde tıbbi malzemeler, tıbbi atıklar da var. Enjektörler, serum setleri vesaire. Ee, biz gönüllüler olarak diyoruz ki buraya en kısa sürede bir çözüm bulunsun. Artık bunlar toptan buradan alınıp taşınır mı? Ee, bir şekilde denizle irtibatının kesilmesi için bir şey mi yapılır? Çok önemli. Ve şimdi hemen devamında da e, ilerledikçe görüyoruz. Dedeman'a ge- geldiğimiz noktadayız. Daha tam gelmedik. Polis evi ile Dedeman arası, öğretmen evi arasında. E, hafriyat boşaltılan yer var. Zonguldak'ta yetkili merciler hafriyat dökümü için